Ramon.
Bir şey mi söyleyeceksin?
Nasılsın?
Ee?
Merak ettim.
Çok mu umurunda?
Bizi silmişsin.
Ben mi silmişim?
Biliyorum seni kaybettim.
Ben bana güvenmeyen bir insanla değil hayatımı paylaşmayı, sırrımı paylaşmayı, bir dakikamı bile paylaşmam.
Böylesine her şeyi coşkuyla sevmek iyi değildir. Çünkü böyle sevmek her yüreğe verilmemiştir. Üzülürsün.
Bırak beni. Ben de seninle gideyim.
Nereye?
Nereye istersen. İtalya'ya gel.
Soyuqdur buralar sen gittin o günler. Necə çıxarım səni mən bu ürəyimdən?
Yaşamak için Allah'a, gerisi için de dostlarına güveneceksin.
Haftalardır ne yaşadığımızı biz de unutsak keşke.
Öyle olmuyor işte. İnan bana, insan neyi unutmak isterse onu hatırlıyor.
Bist meine Verdi, Verdi, Verdi. Verdi, Verdi, Verdi. Du bist eine Verdi, Verdi, Verdi.
Beni öyle bir dövün ki ben kimsesizliğimi unutayım. Beni öyle dövün ki ben annesizliğimi onu unutayım. Beni yetimhanedeki gibi dövün. Böyle ben ufacık çocuktum. Karşımdakiler kocamandılar. Sürekli vuruyorlardı bana.
En büyük hatamız da bu, biliyor musun? İnanıyoruz, inanmak istiyoruz. Karşımızdaki o sevdiğimiz insanın gerçekten değişeceğine inanıyoruz.
Ama değişmiyor.
Of bırakın kanasın da kanasın. Sen nasıl bir yarasın? Bir sen mi aşık oldun ha bahtımın karası?
Unutamadığın için mi dertlisin yoksa hala sevdiğin için mi dertlisin?
Hazmedemediğim için. Hazmedemediğim için unutamıyorum.
Aşk acısı çekmeyen yürek ya deliye aittir ya ölüye demiş Mevlana. Elbet bu günler geçecek evlat. Sana unutursun demiyorum. Unutmak zor. Ama alışırsın. Elbet alışırsın. Zaman insana alışmayı öğretir de unutmayı asla.
İçimi söktü aldı benden. İçimi söktü aldı. Neden yaptı? Nasıl yaptı? Ben nasıl buna izin verdim?
Ağla kalbim ağla, sen ağla kalbim ağla. Sus sesin duyulmasın, içinden ağla.
Seni sevmeyeni bal olsa da unut. Seni seveni zehir olsa da yut.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun.
Yok, gerçekten nasılsınız?
O kadar kalabalık ki kafamın içi, ben durup da kendime hiç soramadım nasılım diye. Hoş gerçi sorsam bilmiyorum iyi miyim, iyi miyim?
Bir şey var sende, görüyorum.
Bir ona bakarsan sende de bir yerler var. Ben de görüyorum. Nasıl olacak?
Önce sen.
Dila.
Üzülmüşsün belli. Gözlerinde görüyorum.
Deşme Dila. Deşme. Bir şey yok.
Sevginin en erdemlisi nedir biliyor musun? Yaktığını yıktığını anladığın an onu bırakmaktır. Onu özgür bırakmaktır Demir. Elini tutamasan, kokusunu duymasan, yüreğine değmesen de, gerçekten seviyorsan eğer, onu özgür bırak.
Haksızı da koydum bana, yalnızı da aldım yanıma. Teşekkür.
Şimdi eşine D M'den yürüdün değil mi sen?
Ben hiç yapmayacağım bir şey yaptım ama ben ne yaptım? İlk takip ettim. Sonra takip etti o da beni. Ben tabii bütün profili geziyorum geziyorum.
Allah Allah.
Bir yandan da diyorum ki benim hiç yapmayacağın şeyler yapıyorsun. Şu haline bak diye.
Çok güzel.
<laughs> Neler yapıyorsun sen böyle?
Kaldınız böyle.
Sonra ne yaptım? İlk mesajı yine ben attım.
Hadi canım.
Vallahi billahi attım. Belki dedim rahatsız etmişimdir, kusura bakma falan. O da ne demek kusura bakmak, şeref duyarım dedi.
Allah Allah.
Dedim canım sen neredesin?
Kaybetmeyi bilen insanlar kazanmak için doğan insanlardır. Kazanmak için yaşayan insanlarsa kaybetmeye mahkum.
Senin hiç mi kalbin kırılmadı? Hiç mi canın yanmadı? Ya sen kalp ağrısı nedir bilmiyor musun be kadın?
Kalbi gerçekten ağrıyan kadın senin gibi olmaz. Öyle gürültülü patırtılı değil. Sessiz sedasızdır kalp ağrısı. Çeken bilir.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman, neyleyim?
Allah'ım. Allah'ım ben bunu hak edecek ne yaptım? Ben sevmekten başka ne yaptım? Güvendim. Bana bunları yapacağını bile bile güvendim.
Kör, kör olaydım, kör olaydım.
Hiç sevmemiş beni. Hiç sevmemiş.
Yaralarımı sar ölmeyeyim, özlediğimi bilmesinler öldü.
Evlenecektik lan biz. Çocuğumuz olacaktı. Kime sarılacağım ben şimdi? Kiminle yaşlanacağım? Kiminle uyuyacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım?
Nereye gidiyorsan git. Hemen git. Bana bir şey olmaz, merak etme. Ben kimsesiz büyüdüm. Yalnız kalmak nedir biliyorum yani. Allah'a emanet, sen bak keyfine.
Seninle ilgili hafızama kazınan her saniyeyi silmek istiyorum. Senin yüzünü bile görmemiş olmak, seni tanımamış olmak istiyorum. Ya sen benden ne istedin ya? Ha niye hayatıma girdin? Niye seviyormuş gibi davranıyorsun?
Bu kadar dibime niye sokuldun sen?
Senden değil. Seni sevdiğime inandığım için kendimden nefret ediyorum.
Açınca baharın rengarenk gülleri, bir başka eser rüzgar geceleri.
Gözlerime söyle. Gözüme bak öyle söyle, bitti.
Yandım ay aman ay aman ay aman, öldüm ay aman ay aman ay aman, sevdim ay aman ay aman ay aman, neyleyim?
Önemli olan çok yaşamak mı?
Hey, önemli olan bir şeyler uğruna yaşamak.
Hayat musik.
Sen bana hiç aşık olmadın ki. Dedim belki bir gün. Belki bir gün o da beni sever, benim onu sevdiğim gibi. Ben geçen zamana yanıyorum biraz sadece.
Yok, dokundun her yerim acıyor şimdi. Gidemezsin ki, gidemezsin ki.